Evet sevgili arkadaşlar, uzun zaman sonra tekrar karşınızdayım. Bayağıdır görüşemedik. Malum yazın pek arkadaşlarımız hava durumunu çok da merak etmiyor çünkü genelde biz kışçıyız sevgili arkadaşlar. Ama artık yazı bitirdik ve arkadaşlardan gelen yoğun mesajlar üzerine 2022-23 kış tahminine bugün itibariyle başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu birinci tahmin olacak. Çünkü kış tahminini yapmak için bazı verilere ihtiyaç var. Ama bu ilk tahminde bazı ufaktan veriler ışığında bir giriş yapacağız. Tabii ikinci tahminde bu yaklaşık Ekim gibi, Kasım'ın başı gibi olacak. Daha net bir kış tahmini yapacağız. Çünkü Arktik bölgedeki buz katmanı, o buz tabakasını kışı bizim kışımızı etkiliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden şu anda Arktik bölgede buzlanma yok. Bunun için biraz daha beklememiz gerekiyor. Evet. Bu bilgiyi verdikten sonra sevgili arkadaşlar, şimdi bu kış nasıl geçecek? Bu kışın nasıl geçeceğine ilişkin elimizde 3-4 tane veri lazım sevgili arkadaşlar. Az önce dediğim gibi Arktik bölgedeki soğuma ve buz miktarı. İkincisi Atlantik'teki El Nino ve El Nino hava olayları. Üçüncüsü Pasifik'te sevgili arkadaşlar ki hava olayları, basınç merkezleri. Dördüncüsü sevgili arkadaşlar güneşteki hareketlenmeler. Bu sene güneşteki aktivite zirveye çıktı sevgili arkadaşlar. Bu soğuk kış adına önemli bir veri. Yani soğuk kış geçeceğine işaret ediyor. Daha önceki senelerde güneş aktivitesinin yoğun olduğu seneler kışın sert geçtiğini gösteriyor sevgili arkadaşlar. Bir diğer etki ise, bu da önemli, dünya üzerindeki volkanik hareketlenmeler. Ülkedeki ve dünyadaki volkanlar çok hareketli sevgili arkadaşlar. Bu atmosfer tabakasında kükürt miktarını arttırıyor ve güneş ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını, kül tabakası, o kül tabakası güneşin ışınlarının yer küreye ulaşmasını engelliyor ve kışın daha sert geçmesini gösteriyor sevgili arkadaşlar. El Nino ve El Nino kasırgaları yine Amerika açıklarında etkili sevgili arkadaşlar. Bu da bu kışın sert geçeceğini gösteriyor. Şu anki veriler güzel sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu Arktik bölgedeki buzlanma olayı yine kışı çok önemli etkiliyor. Bunun için de yaklaşık bir aylık bir süreye ihtiyacımız var. Şu anki veriler özellikle Avrupa'nın bu süreçte Yoğun kar yağışı alacağını tabi basınç hareketleriyle. Arkadaşlar şu bölgenin sıcak olması, şu bölgenin sıcak olması bu Balkanlar ve bizim coğrafyamızın üzerindeki basınç sisteminin önünün açık olması demek. Yani bizim coğrafyamıza sevgili arkadaşlar soğukların akacağı anlamına denk geliyor bu. Yani bu şekilde bu kışı sert geçireceğiz diye bekliyoruz sevgili arkadaşlar. İnşallah soğukçu arkadaşlar bundan istifade edecek sevgili arkadaşlar. Bayağıdır yağış almıyorduk biliyorsunuz ki. Ama son zamanlarda güzel yağışlar aldık sevgili arkadaşlar ülke olarak. Şu an küçük tefek yağışlar var ama kıymeti yok. Önümüzdeki süreçte gene şöyle baktığımız zaman Karadeniz'de yağışlar devam ediyor. Samsun ve doğusundaki yağışlar etkili sevgili arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman yine bir pastırma yazı bizi bekliyor gelecek hafta. Ondan sonraki süreçte ise yine Marmara'dan küçük bir yağış giriyor ama etkili değil. Bir süre daha böyle girdi çıktı yapacak sistemler var sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi kış tahmini olarak bu kışı o size bahsettiğim 4-5 parametre belirliyor. Atlantik'teki El Nino hareketleri, Pasifik'teki basınç hareketleri, güneşin durumu, yanardağların durumu ve Arktik bölgedeki buz miktarı sevgili arkadaşlar. Bunlar şu an için güzel gelişmeler. Umarım daha güzel veriler paylaşacağım sizle, vereceğim. Ama yaklaşık bunlar bir ay sonra gibi 20 gün sonra daha net bir kış tahmini vereceğim sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayenizde 500 kişiyi aştık. İnşallah en kısa zamanda 1000 kişiyi aşarız. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalınız. Görüşmek üzere.